Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere memleketime ait olan çok özel bir yöresel lezzetle geldim. İçli kete yapıyorum. Sizler de daha fazla bekletmeden hemen bu lezzetin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Gerekli olan malzemeler 2 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı ılık su, 1 çay bardağına yakın sıvı yağ ekledim. İçinde bir parmak kadar bekletiyorum. Onu daha sonra yoğurma aşamasında kullanacağım. Yarım paket instant maya ve alabildiği kadar un, 1 yemek kaşığı da tuz ekleyerek bir hamur yoğuruyorum. Unu ölçü olarak kullanmadım çünkü yaptığım kete miktarı biraz fazla olduğu için unu da ölçü olarak kullanamadım. Sizler daha az yapmak isterseniz sıvı malzemelerinizi 1 su bardağı olarak kullanabilirsiniz. Ben 2 su bardağı kattım. Sizler 1 su bardağı. Hamurumu toparlamaya başlayınca bardağın dibinde kalan bir parmak kadar yağı da hemen bu aşamada kullandım. Ve böyle çok poğaça hamuru gibi yumuşak olmayacak ama çok sert bir hamur da olmayacak kete hamuru. Üzerini kapatıp bir 10-15 dakika kadar ben içini hazırlayana kadar mayalanmaya bırakacağım. Ketede dikkat etmeniz gereken çok fazla böyle poğaça gibi mayalanma işlemini çok fazla yapmayacağız. Yani bir 10 dakika mayalanması bizim için yeterli oluyor. Şimdi ketenin içini hazırlamaya geçiyorum. Ben böyle 2 su bardağı kadar unun üzerine göz kararı sıvı yağ ekliyorum ve hamurun böyle şimdi yapacağımda kıvamını göreceksiniz. Çok yumuşak olmayacak. Unu elimle iyice yağı una yedireceğim ve böyle kum gibi bir kıvam alacak. Ve iç harcımı böylelikle hazırlamış olacağım. Ve daha sonra mayalanma aşamamda dediğim gibi çok fazla bekletmedim. Hemen ketelerimin bezeleyip yapım aşamasına geçiyorum. Şimdi bezelerimi yaptıktan sonra şimdi merdane ile bir tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar bezelerimi açıyorum. Benim verdiğim ölçüde toplamda 7 beze çıktı. Dediğim gibi bu size fazla gelirse biraz miktarınızı azaltabilirsiniz. Merdaneyle işlemim bittikten sonra yine bunda da hiç dinlendirmeden hemen açmaya geçeceğim. Ve yufkalarımın arasını yağlamak için de 250 gram kadar tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz.
Bir çay bardağı, bir su bardağına yakında sıvı yağ ekleyerek o tereyağımı iyice eriyip durulana kadar ocakta bekletiyorum. Ve şimdi yufkalarımı açmaya geçiyorum. Böyle ince bir hamur hal alana kadar yufkalarımı iyice açıyorum. Yufka açarken dikkat etmeniz gereken böyle ortasına doğru değil de kenarlarına doğru açarsanız yufkanızın hepsinin inceliği aynı ayarda olur. Şimdi ilk yufkamı açtım, bitirdim. Şöyle başka bir yedek bir oklavam vardı. Ona serip kenarda bekletiyorum. Ve hemen ikinci yufkamın açımına geçiyorum. Eğer başka bir yufkan oklavanız da yoksa normal katlayıp da kenarda bekletebilirsiniz. İkinci yufkamı da aynı hızla böyle açarak tamamlıyorum ve yağlama işlemine geçeceğim şimdi. Ketede dikkat etmeniz gereken birkaç püf noktası var. Bunu da böyle sırası geldikçe anlatacağım. İlk başta mayalanma aşamasında kete hamuru çok böyle poğaça hamuru gibi dediğim gibi mayalanmaz. Ne kadar az bekletirseniz o kadar yaprak yaprak olur. Yağlama aşamasında bolca yağlamamız gerekiyor. Ketemizin istediğimiz kıvama gelebilmesi için bolca yağlamamız gerekiyor. İlk yufkayı açtım, bitirdim. Böyle sarmıştım oklavaya. Arasını bolca yağladıktan sonra üst üste gelecek şekilde serip daha sonra elimle biraz çekiştirdikten sonra ikinci katı da tekrardan bolca yağlıyorum. Alttaki bezem biraz daha büyük olduğu için hemen çevirerek ikisini de aynı boya gelmesini sağlıyorum. Ve daha sonra ikinci katını da böyle bolca yağlıyorum. Fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürdükten sonra şimdi ikişer parmaklık şeritler halinde kesiyorum. Daha sonra kesmiş olduğum parçaları iki parmağımın etrafında böyle döndürerek alt kısmında böyle elimle iyice yapıştırıp ve kenarda bekletiyorum. Bütün yufkalarıma aynı işlemi yaptıktan sonra iç harcını koyacağım. Videomun başında da dediğim gibi bu yöresel bir tarif. Biz bunu Böyle küçük küçük de yapıyoruz ama normalde bu kete hamuru büyük büyük yapılır. Bayramlarda, özel günlerde, kız istemelerde, memleketimde çok yapılan, misafirlere çok yapılan bir lezzet. İsterseniz tatlı, isterseniz de benim yaptığım gibi tuzlu yapabilirsiniz. Ben bugün tuzlu yaptım ama tatlısı da çok güzel oluyor. Ev halkının favorisi tatlı kete. Şimdi yapmış olduğum iç harcını şöyle birer yemek kaşığı olmak üzere içlerine koyup ve daha sonra elimle kapatıyorum. Elimle kapattıktan sonra şöyle kenarda üzerine de bastırarak dinlenmeye bırakacağım. Şimdi bu aşamada ben bütün yufkalarımı bitirene kadar yoğurmuş olduğum yoğurma kabında kesinlikle yapışma olmayacak. Gönül rahatlığıyla aynı şekilde koyabilirsiniz siz de. Üst üste gelecek şekilde yani koymanızda hiçbir sakınca yok. Yapışma olmuyor. Şimdi ikinci yufkamı da aynı şekilde iki kat açtım. Arasını bolca yağladım ve daha sonra böyle parmağımda sarıp şeklini veriyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyük bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Abone olarak, yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle kanalımın büyüyüp güzel yerlere geleceğine canı gönülden inanıyorum. Beni bu yolda yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Biz böyle sohbet ederken ketelerimi de neredeyse tamamladım. İç harçlarını böyle doldurduktan sonra elimle iyice kapatıp ve daha sonra üzerine bastırıp yine diğerlerinin yanına alıp ilk önce pişirme kağıdı serdiğim bir tane tepsinin içerisine yerleştireceğim. Ve daha sonra yerleştirmeden önce de yine elimle böyle bir açacağım. Evet, ketelerimin hepsini tamamladım şimdi. Ben üzerine süreceğim yumurtayı hazırladıktan sonra şimdi tekrardan elimle açmaya geçiyorum ketelerimi. Bakın hepsi üst üste gelmesine rağmen hiç yapışma olmadı. Çünkü çok yağladığımız için yapışmadı. Şimdi pişirme kağıdı serdiğim tepsinin üzerine elimle birazcık düzleştirerek yerleştiriyorum. İnceliği böyle 1 santim kadar olacak. Çünkü bunun bir kabarma payı da olduğu için 1 santim kadar inceltebilirsiniz.
Hepsini açıp bitirdikten sonra toplamda 3 tepsi oldu benim yaptığım. Sizler daha az yapmak isterseniz sıvı miktarlarınızı bir bardağa indirebilirsiniz. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum 2 tane yumurta sarısı, 1 çay kaşığı kadar pekmez ve 1 yemek kaşığı yoğurdu her tarafına gelecek şekilde iyice sürüyorum. Pekmezi katmamdaki sebep böyle üzeri daha nar gibi kızarıp parlak oluyor. Evinizde pekmez yoksa o anda 1 çay kaşığı kadar toz şeker de kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine karıştırmış olduğum çörek otu ve susam karışımımı her tarafına gelecek şekilde sürüyorum ve daha sonra üzerine bir çatal yardımıyla çizikler atarak daha sonra da her ketemin üzerine bir tane çatalla böyle bastırıp delik açarak tamamlıyorum. Çünkü delik açmazsanız keteleriniz çok fazla kabarır. Şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Ve daha sonra pişirme işlemi bitti. Şimdi ketelerimi sizlere gösterip videomu tamamlıyorum. Yaprak yaprak kat kat olan, içi puf puf dışı kıtır kıtır olan bir lezzet oldu. Bir tanesini de içini keserek size göstereyim. Bakın içi böyle kabardı, yaprak yaprak oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Ben izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.